Efendim hepiniz hoş geldiniz. Ben Oyun Kontrol. Bugün sizlerle birlikte FootGun oynayacağız. Yani ayak silahı. Oyun daha yeni, sıcacık, böyle fırından yeni ekmek alırsınız ya, o şekilde Steam'den çektim geldim. Sizler de gidip hemen oynayabilirsiniz oyunu beğenirseniz. Bu oyun roguelike tarzı bir oyun ama biraz oynaması farklı. Şimdi çok detay vermeden oyun içerisinde size göstereceğim. Oyun bakın bize bu arada Türkçe desteği var yani, bayağı güzel. Ha, U I'ları biraz sıkıntıymış gibi ama. W A S D ile hareket. W ile S ile bir şey yapamıyorum. Büyük ihtimal şu anlık galiba. Aşağıda da böyle cam barım puanlarını falan Space'e zıplıyorum. Tamam. Ha, double jump var. Ben duvara mı tutunuyorum? Yok, tutunmuyorum. Basılı tut, zıpla. Ha. Dur bakayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bazılarınız diyebilir amma inceliyorsun ya falan diye. Bilmeyenleriniz varsa ben bir oyun geliştiriciyim. Yani daha çok mekanik geliştiriyorum ama o yüzden bu tarz oyunları incelemek hoşuma gidiyor benim, böyle oyun mekaniklerine bakmak. Zaten kanalın adı da o yüzden Oyun Kontrol. Yani biz oyunları kontrol ediyoruz aslında. Yani oynamak için değil de birazcık daha böyle detaya giriyoruz. Daha doğrusu ben giriyorum. Hani o yüzden sakın bana kızmayın. Bir de bazen ben böyle fazla konuşuyorum. Özür dilerim. Sol klikle topa vur diyor. Benim mouse'um aa, ekranda görünmüyor. Şuna ben mi yön veriyor? Hayır. Ne tarafa geçersem o kendisi gidiyor. Aa, bir dakika. Basılı tutarsam. Oy, çok iyi değil mi? Sağ klikle diyor top hakimiyeti. Ha, topu bu ne zaman oluyor ama çok fazla tutamıyorum. Belirli bir süre sonra tutuyorum topu. Tam burada hedefleri vurmam gerekiyor bu arada. Güzel. Dur şimdi güç toplayıp vurdu mu? Vurmadı. Ay, ay. Yani değişik bir mekanik. Basılı tut. Top vuruş. Ha aynen, bunu keşfetmiştik zaten. Bu mega shot. Okey, anladım. Tamam. Ha, bunun yazılar mı var demiştim de değilmiş. Tamam. Güzel. Farklı bir mekanik en azından. Şimdi oyunlar hep aynı olduğu zaman da çok keyif vermiyor. O ne ya? Topu hep vurmam gerekiyor burada. Damage atamıyorum yoksa. Oy. Hmm.
Siz habere geliyorsunuz. Nereden geliyorsunuz? Güzel. Oğlum açıl lan artık. Buraya vurabiliyor muyum? Vura Aa, şunun üzerinde durabiliyormuşum ben. Nasıl ya? Sen... Ha aynen. Oyunun ismi zaten Underground'tı. Yani biz metro sisteminde oynuyoruz oyunu. Pekala. Evet, şimdi perklerimiz geldi. Yani oyunun işte en böyle benim pek sevmediğim kısımlar. Şimdi ben kamerayla kapatıyorum. Kendimi nereye alsam acaba? Şöyle iyi midir? Böyle iyidir. Tamam. Efendim. Yüklenme hızlandırması. Ha, basılı tutma süresini kısaltıyor. Tamam. Aktif modda her vuruşta ek hasar verir. Tamam. Ha, onu da buraya koyuyoruz. Siper, siber top. Şu ne ki? Neyse. Can puanım varmış. Vuruş şeyleri, kritik şans, ekstra zıplama, sıyrılma. Aa, dash de atabiliyorum. Ama nasıl? Ya da hasar almıyor muyum bana geldiklerinde? Neyse, bunu oynarken keşfedeceğiz. He, şimdi metro sisteminde ilerlememiz gerekiyormuş. Şimdi oyun bilgim beni yanıltmıyorsa morlar tehlikeli, yeşiller birazcık daha tehlikesiz demektir. Biz bir buraya gidelim. Başımıza çok bela almadan. Oy, no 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 no. Bastım, geliyorum. Ben bu yaratıkların bittiğini nasıl anlayacağım? Bakın şu an bir yaratık daha çıkacak diye gösteriyor. Bir tane daha geldi mesela. Sağ tık çok işe yarıyormuş bu arada. Hani ben pek kullanılmaz gibi geliyordu bana ama bayağı iyiymiş.
He tamam. Şimdi oyunda şöyle bir şey, E S C ile kapatayım. Combine items. Ulan o kadar her şeyi Türkçe yapmışsınız. Burası da İngilizce. Combine items. Aynı isimde olanları diyor kombine edebilirsin. Yani level atlatıyorum. Ee, bu neyde var? Siz nereden bilirsiniz bunu? T F T oynayanlarınız var mı? LoL'den. Hani karakter aynıysa sürüklüyorsunuz, level atlatıyorsunuz. Ha, dur bir dakika. Özellikle sen de level atla. Duvara çarptığında bir süre sonra patlayan bir mermi bombası. Öz. Ha, o buraya koyuyormuş. Ulan şuradan bir yere koymaya çalışıyorum. Devam. Ha, bak şimdi benim seçimlerim de önemli. Çünkü ben şu an a, arkadakilere gidemiyorum. Ha, bence bu hatlar zorluk bilmem ne falan filan bir şey değil ya. Şurada yıldız varmış. Şu yıldıza bir ulaşmak istiyorum nedense. Çünkü buradan zor gideceğiz. Şundan gidelim. Şöyle gidelim. Bakalım. Şimdi bir daha belirteyim. Oyun roguelike olduğu için biz ya seçim yapa yapa gideceğiz. Ölmemeye çalışacağız. Her öldüğümüzde diyeceğiz ki he demek ki ben farklı bir kombinasyon yapmalıyım silahlarla falan. Neden vuramadım? Çok iyi vurmadım mı? Şunu bir tutayım. Ee, benim bir canım kaldı. Ne yapacağız şimdi? Şimdi ben umarım bölümü geçtiğimde full canla doğuyorumdur. Çok iyi. Şimdi şu eleman kızdı bak. Kafasında bir Japon animelerindeki şey var. Kızdığı zaman bir şey çıkıyor ya. Diğeri de kızdı. Ama benim muhteşem şutlarım. Aynen. Ne aldım ben? Soru işareti, yok, ünlem işaretli bir şey aldım ama.
Bu sonuncu bu arada. Bunu öldürdüğüm anda diğer levele full canla mı başlıyorum onu öğreneceğim. Bu da benim çok işime yarayacak çünkü eğer ki full canla başlamıyorsam sıkıntıya düşeceğim. Dur bu ne veriyormuş önce ona bakalım. Normal vuruş gücümü arttırmış. Tamam devam. Heh yıldız. Okey. Evet. Çok berbat bir şey. Full canla başlamıyorum. Ama şurada bir can varmış gibi geldi. Yokmuş. Ha buranın olayını anladım. Yukarıda bir süre var. O süre boyunca hedefi vurmam gerekiyor. What? Bir tane daha çıktı. Lan diğer tarafa gitsene. Neyse ulaştıramadık. Okey. Ne kazandım ben şimdi? Aa yerde can yok muydu lan? Ben mi yanlış gördüm? <laughs> Şimdi şöyle bir şey. Ben bir yandan da acaba nasıl çıkıyorum? Çok yakışıklı mıyım diye kameraya bakıyorum. Tamam, o yüzden kaçırdım orayı. Olsun. Yapacak bir şey yok. Ee, burası boss fight değil galiba. Tamam devam. Demek ki arkadaşlar yıldızlar önemliymiş. Çünkü can çıkıyor gördüğünüz gibi onlardan. Bunlar üç oldu. Normalde iki iki gelmeleri lazım. Ya oğlum nasıl hep boşa vurabiliyorum ha? Vallahi yak... Aa can! Çok güzel ya. Rastgele canla çık. Ben nasıl iki darbe aldım orada ya? Refresh derken ben şöyle gitmek istiyorum mesela. Ha. Dead Cells diye, diye bir oyun var. O da roguelike tarzında bir oyun. Mesela orada vardı ya böyle aldığınız itemler, perkler falan böyle şeye kö, e, cam fanuslara toplanıyordu. Bak burada buraya toplanıyor. Galiba biz buradan random bir perkle başlayabiliyoruz gibi geldi bana.
Bu ne ki? Hiç yazı mazı da yok. Ben ne yaptığımı anlamadım şu an. Nereye gidiyorum ben? Ha, bu da benim topum. Hmm. Okey. Okey. Şimdi ne yapalım? Haritada mı değişiyor? Ben mi yanlış görüyorum? Az önce yıldız sanki buradaydı. Değil mi? Şurada final boss var. Gene benim kameramdan görmüyorsunuz. Ben şöyle alacağım. Şurada final boss leveli var. Okey. Şimdi oyunu oynamak isteyen arkadaşlar için sesleniyorum. Zıplamanızı çok iyi kullanın. Çünkü hafif uçuyorsunuz bakın basılı tuttuğunuz zaman ve çok işinize yarıyor. Bak mesela double jump'la kaçtım az önce. Çık. Nasıl vurdum ya? Hayret. Güzel, şansa bala aldık yani orayı. Şimdi bu bir top. Ben bunu kullanabiliyor muyum? Şimdi lav topuymuş. İsabet ettiğinde zamanla yanma hasarı. Benim neden iki tane topum var ve ben bunları kullanabiliyor muyum? Tamam. Where am I? Ha, okey. Şimdi yıldıza gitmek istiyorum. Bunların hepsi, bütün her yer yıldızlara ulaşıyor bu arada ya. Şöyle bir gidelim. Ha, iki topum oldu şimdi. Okey. Oy. Sen bana bunu baştan söylesene kardeşim ya. Tam bir game changer olduk şu an. Bu arada bakın. Lav topunu da ben geliştirip bastığım zaman top da büyüyor. Güzel. Güzel. Okey. Okey. Tamam, şu an daha da güçlendik. Oh my god. Bir lav topu daha hemen level atladı. Olsun. Ya da yok, iki top olsun elimde. Yani vurduğum zaman herkes hani biraz göçürmek istiyorum.
Normal vuruş gücünü arttırır. Bunu iki seviye yapabilirim ya. Bir yan yana koymak bir şey değiştirir mi bilmiyorum çünkü. Şimdi bir, bir, iki, üç, dört. Ha, şurada soru işareti var. Biz geçen soru işaretine girmiş miydik ya? Girmedik değil mi? Biz yıldıza girdik. Yıldızda şey vardı. Ee, hedef vurma vardı süreli. Soru işareti neymiş acaba bakalım. O ne ya? Sen ne yapıyorsun dayı? Bu arada siz de büyük ihtimal fark etmişsinizdir. Ben fark ettiğim şeyi hemen söyleyeyim. Benim vurduğum top diğer topa temas ederse ona da vurmuşum gibi çalışıyor. Bu da güzel bir mekanik. Sen bir aşağıya in de şöyle kapışalım. Aynen. Güzel, bu kolay bir leveldi. Bakalım ilerleyen yerlerde ne gelecek? Ben daha çok arılarla kapışmayı sevdim ama. Combo hasarı bu topa işliyormuş. Aktif modda her vuruşta ek hasar verir. Alalım abi. Duvara çarptığında etkileştirilmiş bir topu hızlandırır. Bunu da sana verelim. Ekstra zıplama ekler. Ha, bunu da bana veriyor. Ekstra zıplayacağım. Neredeyim? Buradayım. Böyle gideceğim. Okey. Şimdi hemen bir dakikamı kontrol edeceğim. on yedi dakika. Bayağı oynamışız lan. Efendim o soru işaretine de geleyim. Gameplay'i burada bitirelim. Nereye gitti lan onlar? Ha. Yanma hasarı veriyorum ya. Benim vurmama gerek kalmadan ölmüşler. Oğlum ben bu toplarla baya baya ilerlerim ben. Baya iyiymiş yani. Seni de ekleyelim. Ee, dur şuradayken ben bir okuyayım size de. Bomba top. Aa, bu topmuş ya. Dur sizi birleştirebilirim o zaman. Sen gel. Bomba top.
Ağırlığı hafif, menzil iki, hasar on. Menzil ne demek? Ağırlık hafif, zamanla hasar. Menzil iki. Kısa mı gidiyormuş yani, anlamadım. Oyun içine bakacağız. Heh, soru işaretine geldik bakalım. Let's go. Keşke gelmeyeydim. Başıma bir iş gelecekmiş gibi hissediyorum ben. Şu yeşillere basabiliyor muyum? A Ay. Öleceğim ben şimdi ya. Ya nasıl başardığımı hiç sormayın. Bir şekilde yaratığa değiyorum. Nasıl yapıyorum vallahi bilmiyorum. Vallahi bak. Neyse, amacımız soru işaretine gelmekti. Başardık. Şu reset neymiş bir de ona bakalım. Ha, buradan karakter değiştiriyorum. Tamam, yeni karakterim yok. Efendim. Ee, sözümüzün eriyiz. Soru işaretini gördüğümüz zaman e, gameplay'i bitireceğiz demiştik. Oyunu gördünüz. Oynaması keyifli. Ben bayağı zevk aldım. Sadece e, şeylerden, yaratıklardan kaçması bir tık zor. Ama eminim sizler keyifle oynarsınız diye düşünüyorum. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Hoşça kalın. Nereden çıkacağım? Heh.